Şimdi başka nereye yazıyoruz abi?
Şöyle gerilerden sağdan soldan bir çekelim. Arkadaşlar şöyle bir mesafe.
İçeride hazır.
Arkadaşlar şurada bir de toplu bir resim alıp ondan sonra bir içeri geçelim.
Böyle geriye doğru arkadaşlar çevreye böyle yan şeklinde. Düşmanlığa tahrik, hakaret yoluyla halkın bir kesimini aşağılama, bu fiillerden suç duyurusunda bulunuyoruz. Bu haddi aşan davranışımdan dolayı kamu davası açılmasını talep ederek müracaatlarımızı az önce yaptık. Haber Global'da katıldığı programda Erol Mütercimler, İmam Hatip mezunlarına alenen hakarette bulunarak aşağılamıştır. Suçun basın yayın yoluyla işlenmesi, televizyon YouTube kanalı üzerinden videoya hale, halen ulaşılabiliyor olması elbette üzüntümüzü artırmıştır. İmam Hatip camiası bugün bir milyon dört yüz bin öğrencisi, on milyonlarca mezunu ve mensubu olan geniş bir ailedir. altmış dokuz yıldır eğitim hayatına devam eden İmam Hatip okulları ülkemiz, milletimiz ve medeniyetimiz için çok değerli alimler, doktorlar, mühendisler, edebiyatçılar, siyasetçiler ve devlet adamları yetiştirmiştir. Bu isimler dün olduğu gibi bugün de ülkenin dört bir yanında hizmet vermektedir. Bugün çocuğunun hem dini ilimler hem de fen bilimleri eğitimi alması, günün gerektirdiği becerilerle donanması için ailelerin ve gençlerimizin tercihi İmam Hatip liseleri olmaktadır. Son yıllarda program çeşitliliğine giden okullarımız öğrenciler için cazibe merkezi olmuştur. İmam Hatiplilere yöneltilen iftiralar ve mesnetsiz iddialar, aşağılayıcı, küçük düşürücü ifadeler sadece bu camiayı değil, Türkiye'yi, seksen üç milyonluk ülkemizi, birliğimizi ve dirliğimizi hedef almaktadır. Ayrışma ve kamplaşmayı körükleyenler bilmelidirler ki bu davranış ülkemize yönelik kötü emel sahiplerinin değirmenlerine su taşımaktadır. İşte bu gerekçeyle camiamıza yönelik iğrenç, aşağılık ithamlarda bulunan mütercimler hakkında kamu davası açılmasını ve bu iftiranın yanına kalmamasını istiyoruz.
Avukatımız gerekli açıklamayı devam edecek.
Erol Mütercimler'in yapmış olduğu basın yoluyla yapmış olduğu hakaretler Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beş, iki yüz on altı ve diğer maddelerinde suç unsuru teşkil etmektedir. Biz de tüm Türkiye'de olduğu gibi Osmaniye'de de başta Önder İmam Hatipler Derneği olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşları platformu adına suç duyurumuzu Osmaniye Cumhuriyet Başsavcılığına yaptık. Suç duyurumuzun gereğinin yapılacağına, ülkemizi, milletimizi, çocuklarımızı, bugünlerimizi ve yarınlarımızı hedefleyen bu tür davranışların cezasız kalmayacağına inanıyoruz. Biz biliyoruz ki adalet yerini bulacak ve bir daha kimse İmam Hatip Lisesi'nin güzide okulları olan İmam Hatip liselerimizden mezun olanların hakkında böyle pervasızca davranışlara cüret edemeyecekler. Son olarak okullarımızdan mezun olmanın haklı gururunu taşıyan İmam Hatiplerin bu toprakların mayası, harcı, irfanı olduğuna inanan iş adamı, bürokrat, siyasetçi, akademisyen, esnaf, kısacası herkesi Erol Mütercimler hakkında suç duyurusunda bulunmaya davet ediyoruz. Katıldığınız için sizlere teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.